Önce
Aa, korkunç. Tamam, bence ekranı kapat, daha fazla bakma. Jumpscare yiyeceğiz.
sanki öyle bir şey olacakmış gibi hissediyorum. Ananı kaybettik.
Oh tamam.
Geriye kaybettik ya!
Jumpscare yemedik en azından. <laughs>
Önceki oyunda da gelmişti bu başıma ya.
Game load zamanı.
Galiba Game Load.
Hacks mode on.
Hack mode. <laughs> Neyse bu kötü sonunda bir...
Ee, Mary yok.
Mary. A. Hehe. Ah, ay üzerinde bir yatak. Harika olurdu. İleri geri sallanırdık. Büyük bir beşikteki gibi. Evet, güzel olurdu Mary.
Şeyden mi gideceğiz acaba? İlk bu gerideki yer var ya. Gerideki de.
İnan, inan bilmiyorum.
Geri dönüş buradan mı? Yok.
Hayır. Yaralanmış bir heykel kafası.
Hmm. Balıkçının heykelinden atlamayı dene.
Ay yedi tanesini bulmuştuk.
Ha, doğru. Evet doğru.
Masada bir şey var. Kahverengi bir enektar. İllüzyon. Çok iyi. <laughs> Dırı dırı dın, dırı dırı dın diye.
Ha, anahtar oradan.
Ah burasıydı değil mi? İp, bu kapıyı anahtarsız açamıyorsun biliyorsun değil mi? Aa bekle, sende anahtar mı var? Gidiyor musun? Pekala. Şey, gidelim mi? Gidelim. Let's go.
Bir dakika, E'ye, E'ye bir bassana.
Hadi merdivenlerden aşağı inelim.
Hı, tamam. Bir an dedim acaba Mary ile yer mi değiştireceğiz?
Hmm, yok. Bilgi almak için galiba. Şeyde de vardı ya.
Evet evet.
Gerideyken de vardı ya.
Helltaker'da da vardı.
Değil mi? Öyle bir şey vardı sanki. Daha önce gitmediğim bir yere gitmek çok heyecan verici değil mi?
Hı hı.
Aa bak sürekli tüyo veriyor. Yani ipucu veriyor. Daha önce gerçek dünyaya hiç gitmediğini kastediyor olabilir.
Hmm.
Aa Gary'nin olduğu yere geldik. Burada yeni bir mesaj var.
Bir dakika, üstte yazı var. Aynen.
Yedi renk bir araya geldi.
He.
Böylece mesele tatlıya bağlandı. Eyvallah. Öyle mi? <laughs> Aa tabii. Bazen evet. Aynen öyle. Birinin konuştuğunu duyabiliyor musun sen de? Çok nadiren anlar, anlıyorsun değil mi? Bende de bitti işte. Ah evet bayılıyorum doğrusunu söylemek gerekirse ama onun için pek zaman bulamıyorum. Gary'nin sesini duyabiliyorsun.
Sağdaki yazıyı okumuş muydun? Okumuştuk doğru.
Okuduk. Hı hı. Gary.
<laughs> Sen gerçekten ilginç bir kızsın. Bunu biliyorsun değil mi? Sanırım seninle bütün endişelerimi konuşabilirim gibi hissediyorum. <laughs> Geri. Ha? Bunu daha önce duymamıştım. Bana daha çok şey anlatır mısın? Hayır hayır, kimseye söylemem. Sırrın bende güvende. Geri. Aa, öyle mi? İnanamıyorum. Gerçekten mi? Sahi mi? Aa, bu iğrenç. Kim bir kıza böyle bir şey yapar? Eğer böyle bir şey olduğunu görseydim onu kesinlikle uyarırdım. Senin canını sıkan bir şey mi var? Ah, bu hissi biliyorum. Bazen aciz hissedersin. Kaçamayacağını bilirsin ama yine de hiçbir şey bir işe yaramaz. Acaba neden? Ah. Tavşan. Evet, bu da işe yarıyor. Ve düşünmem gerekmiyor. Ah, kötü şeyleri unutup gidiyorum. Bir kenara atıyorum. Aynen öyle, evet. Konuşup duruyor kendi kendine. Geriye bir şey mi oldu? Belki de bu sahtedir. Yani demek istediğim gerçek Gary başka bir yerdedir. Buralarda bir yerdedir, değil mi? İb. Tokat atıyorduk sanki burada. Uf. Ne kodum be. Bir daha. <laughs> Bu anam için. Bu babam için. <laughs> Ah, ah, sen ne yapıyorsun İb? Vay be, kendine geldi. İb ve Mary, neler oluyor? Burası da neresi? Neden buradayız ki? Aa İb. Aa, neden bilmiyorum ama sanırım seni endişelendirmişim. Özür dilerim İb.
Müzik çok iyi be.
Çok iyi gerçekten. Gitar çalmayı bilseydim bunu çalardım. Pekala o zaman. Ee, ileriye gitmemiz gerektiğini söylemem söylemem lazım ama hafızam biraz bulanık. Ne yaptığımı hatırlayamıyorum. Çok da hatırlamana gerek yok. Sonuçta tekrar bir araya geldik. Sanırım haklısın ama önemli bir şeyi unutuyormuş gibi hissediyorum. Acaba neydi? Acaba neydi? Hmm, Mary'nin bir özelliğiyle <laughs> alakalıydı sanki. <clears throat> Her neyse, hadi gidelim. Daha inmediğimiz bir merdiven daha var. Pekala o zaman elimizden geleni yapalım çocuklar. Çocuklar.
E'ye basınca şu anda geriyi gösteriyor.
Aa evet. Biz en son nereye kaydettik? Şuna kaydettik.
Bir dakika, sakın onun üstüne kaydetme.
Bunu buna kaydetmeyeceğiz. Aynen. Aşağıdan kaydetmeye başlayalım bu sefer.
Load yapabiliyor musun? Merak ediyorum, acaba bir kere de onun ismini söylesen ne olurdu veya başarılı olacak mısın?
Mantıklı. Neden denemiyoruz?
Değil mi? Let's go. <clears throat> Evet.
Ha, <laughs> beceremedik.
Ben sol taraftan başlayalım.
Bu sefer başarılı olursak. <laughs>
Olsun. O zaman bir yeni bir şey öğreneceğiz.
O zaman iyi sona doğru gidiyor olacağız ama hatırlayacağı için.
Evet.
Bence başarısız olalım. Tokat yerine ismini söyleyelim.
Olur.
Buraları biraz hızlandırmamız gerekecek.
Evet.
Şeyi merak ediyorum.
Anahtarı bul ama kullanma.
Acaba efendim? Ha, mantıklı.
Anahtarı bul ama kullanma. Ha, tamam.
Buradaymış.
<chuckles>
Bunu zaten açmıştık. Bu ne diyor? Bu bir şey diyor. Evimize hoş geldin diyor. İpucu falan da yok ya. Gerçekten bu tamamen şey şans işi, biliyor musun? Çok korkutucu ya.
Hı,
Ya oyun yapımcılarına teşekkür ederim. Şey yapmayı seçebilirlerdi. Tablodan çıktıktan sonra ekrana zıplama animasyonu yapmayı seçebilirlerdi. Ama yapmadılar <laughs> yani, sağ olun. Daha çok korkabilirdik.
kesinlikle.
Neredeydi Mary ya? Burada değil artık. Aşağıdaydı sanki.
Hı hı.
Neyse biz enektarımızı alalım. Bu sefer de tokat yerine şeyi deneyelim. İsmini söylemeyi deneyelim.
Ben şu an ekrana kilitlendim, izliyorum bu arada.
Çok heyecan verici değil mi?
Hı hı.
Boş yapan geri gerçek değildir.
<chuckles>
İsmini söyleyelim. Ah! İb? Ha? Ben? Ah! İb neden buradasın? Yok artık. Aa, neler döndüğünü bilmiyorum ama Ne yapıyorduk? Hmm, aynı şey oluyor. E, iyi mi?
Bunlar kesin farklı bir sona götürecek ama hadi bakalım.
Büyük ihtimalle. <laughs> Ama bence o şey biraz oyuna komiklik katmak için de büyük ihtimalle. Aa ne yapıyorsun falan diyor ya, canı yan.
O da o da olabilir.
Şey ee, ya doğrusunu söyleyelim şimdi. Yalana gerek yok. Biz ne yapacağımızı bilemediğimiz için walkthrough açtık arkadaşlar. Şeyde ee, Mary'nin sanat eseri olduğunu öğrenmeden önce.
Bir dakika, onu çok belli etmedik mi?
Bayağı belli ettik de yine de anlamamış olanlar için, bazı insanlar sarkazmı anlamıyor çünkü. Ee, şunu fark ettik videoda. Walkthrough videosu bir saat yirmi yedi dakikaydı. Ama bir önceki oyunun walkthrough'u üç saatti. Oyunun yarısını kesip atmışlar. Ee, yani bayağı bir şey eksik diye tahmin ediyorum ben.
Tabii.
Benim tahminim bu. Videonun ilerisini gerçekten izlemedim.
Ya da tüm sonlarını almıyor olabilir.
Büyük ihtimalle. Evet. O yüzden bakalım oyunda neler değişmiş, neler değişmemiş.
Anahtarı bulalım bence.
Şu önce bir kötü sonu yapalım. Tahminimce şu an kötü sona doğru gidiyoruz.
Aynen.
Benim tahminim bu.
Okey.
Nereden gidecektik?
Heykeli var ya, diğer odaya gir. Sağdaki. Ha, burada mıydı?
Şuradan mıydı?
Ha, burada burada burada. Doğru, buradaydı.
Ha? Mary bir şey düşürdün. Ah. Ah bu gül. Ona dokunma. Ne oluyor? Mary ne tutuyorsun sen? Geri ver. Bekle Mary. Dokunma ona. O bu benim gülüm. Bekle, kes şunu. Mary, düşündüğüm gibi. İp dinle. Şimdi hatırladım. Aa hatırladı.
Hmm.
E niye bu? Hmm, bir bir önemi yok muydu?
Farklı sonları kaldırmış olabilir ya Mary.
Aa o çok mantıklı. Olabilir. Hatta tek bir video bulmamızın sebebi de bu olabilir. Videonun başlığında birden fazla ending yazmıyordu çünkü.
Aa evet. Evet.
Oyo.
Oo.
<laughs> Şimdi hatırladım. Mary'nin bir portresini gördüm Guertina'nın işlerinin bir araya getirildiği bir derlemede. Buna inanmayabilirsin ama Mary bir insan değil. Sanırım o Guertina'nın eserlerinden biri. Aynı bizi kovalayan o tablolu kadınlar gibi yani.
Mary'i bir dakika ittik ve şu anda kız bayıldı mı? Ne yapıyor bize?
Kız bayılıyor. <laughs> Ben bu kısmı anlayamadım. Yanlışlıkla bıçaklıyor mu, bayılıyor mu? Bir şey oluyor ama. Ama sonra geri peşimizden koşturuyordu hatırlarsan. Ee, I didn't notice with how normally she acted.
Hmm.
Yani ne kadar normal davrandığı, çok normal davrandığı için fark etmedim onun eser olduğunu ama onunla kalmak tehlikeli bence. Yazık oldu. Neyse. Bu yerden bir an önce çıkmalıyız.
Bu gül öylesine gerçek görünüyor ki ama aynı zamanda sahte. Mary kımıldamıyor. Vay be. Eğer tek bir son varsa gerçekten şaşıracağım. Ve üşendiklerini <laughs> düşüneceğim.
<clears throat>
Looks like we can go down if we move this. Eğer bunu kımıldatırsak aşağı inebiliriz. Geri çekilip. Hı! Huh! Ta ne kadar... Bugün bunlardan kaç tane ittim ben ya? Neyse hadi gidelim. Let's go. Ah kafam.
Korktum.
Ah kafam.
<chuckles> Evet, bir sonraki bölümde mi buraya geçsek?
Müzik değişti değil mi? yirmi dakikayı doldurduk.
Evet.
Bence de sonra devam edelim. O zaman görüşmek üzere.